Merhaba canlar. Hiç düşündünüz mü neden bazı insanlar ne kadar çok ilgi gösterirseniz sizden o kadar uzaklaşır? Tam tersi şekilde siz mesafenizi korudukça neden size doğru gelmeye başlarlar? Bu durum yalnızca romantik ilişkilerde değil, arkadaşlıkta, iş hayatında, hatta aile ilişkilerinde bile geçerlidir. Psikolojide bu konu yıllardır araştırılan en çarpıcı paradokslardan biridir. Ve Carl Jung'un bireyleşme kuramı bu paradoksu anlamamızda bize şaşırtıcı derecede güçlü ipuçları verir. Bir düşünün, sürekli ulaşılabilir, her zaman evet diyen, gece gündüz fark etmeksizin telefonlara bakan, her daveti kabul eden biri olduğunuzda ne oluyor? İnsanlar sizi değerli mi görüyor yoksa nasıl olsa hep burada diyerek zamanla hafife mi alıyor? Araştırmalar özellikle sosyal ilişkilerde ulaşılmazlığın değer algısını arttırdığını gösteriyor. Tıpkı pahalı bir ürünün sınırlı sayıda üretilmesi gibi. Siz de hayatınızda sınırlar koyduğunuzda insanlar gözünde daha kıymetli hale geliyorsunuz. Carl Jung'un dediği gibi gerçek benlik başkalarının onayına göre değil, kendi iç sesine göre inşa edilir. Yani başkaları için her zaman ulaşılabilir olmaya çalışmak aslında kendi özünüzden vazgeçmektir. Peki bu vazgeçişin görünmeyen bedeli ne? İşte bu videoda tam da bunu konuşacağız. Bugün sizlere 4 ana başlıkta anlatacağım. İnsanların sizin tepkilerinizde nasıl beslendiği, sınır koymanın hayatınızı nasıl değiştirdiği, sessizlik ve ulaşılmazlığın cazibesi ve son olarak Jung'un bireyleşme süreciyle kendinizi seçmenin gücü. Hazırsanız başlayalım. Çünkü bu yolculukta belki de ilk defa kendinize şu soruyu soracaksınız. Gerçekten ben kimim ve neden herkesin oyuncağı olmak zorundayım? Mini bir hikayeyle başlayalım. Bir iş yerinde sürekli ortalığı karıştıran, dedikodu yapan birini hayal edin. Bu kişi aslında tek başına güçlü değil. Gücünü sizin verdiğiniz tepkilerden maalesef alıyor. Siz onun oyununa her dahil olduğunuzda o biraz daha bundan besleniyor. Ama bir gün sessiz kalıp hiçbir tepki göstermediğinizde ne oluyor dersiniz? O kişi sanki havası alınmış balon gibi küçülüyor. Çünkü onun enerjisi sizin enerjinizden besleniyor.
Psikolojide buna reaktif döngü deniyor. Yani manipülatif insanlar kurbanlarının öfkesinden, üzüntüsünden ya da paniğinden güç devşirir. Siz bağırdıkça, siz açıklama yaptıkça aslında onların istediği oyunun içine girmiş oluyorsunuz. Peki ya hiç tepki vermezseniz? İşte o zaman oyun bozulur. Çünkü oyun için iki kişi gereklidir. Güncel bir örnek düşünelim. Sosyal medyada troller. Siz onlara cevap verdikçe, tartışmaya girdikçe daha çok büyürler. Ama sessiz kaldığınızda, yani onlara ulaşılmaz olduğunuzda birkaç denemeden sonra sizi rahat bırakırlar. Çünkü artık onlardan beslenmiyorsunuz. Bu noktada kendinize şu soruyu sorun. Benim enerjim kimin işine yarıyor? Kime farkında olmadan güç veriyorum? Belki de hayatınızda sizi sürekli provoke eden, tartışma çıkaran birileri var. Siz onların yakıtısınız ve o yakıtı kesmenin tek yolu tepkilerinizi geri çekmek. Carl Jung insanın gölgesinden bahsederken aslında buna da işaret eder. Bizim gölgemiz kontrolsüz tepkilerimizdir. Bizi tuzağa düşüren şey de budur. Oysa gölgeyle yüzleşip onu kontrol altına aldığımızda, yani sakin kalıp tepki vermediğimizde karşımızdaki manipülatör gücünü kaybeder. Peki tepki vermemeyi öğrenmek kolay mı? Elbette ki hayır. Çünkü egomuz hemen savunmaya geçmek ister. Ama işte burada ulaşılmaz olmanın gerçek anlamı devreye giriyor. Ulaşılmazlık sadece fiziksel olarak değil, duygusal ve zihinsel olarak da mesafeni korumaktır. Ve tam da bu noktada şu soruya geçelim. Eğer tepkilerimizi geri çekmek bizi güçlendiriyorsa, o halde hayatımızda sınırlar koymak bize neler kazandırır? Hepimizin hayatında bir dönem var. Hayır diyemediğimiz, sürekli herkese yetişmeye çalıştığımız, her arayana koştuğumuz zamanlar. Peki sonuçta ne olur? Yorgun, tükenmiş, değeri anlaşılmayan birine dönüşürüz. Çünkü sınırsız olmak aslında kendimizi değersizleştirmektir. Mini bir hikaye anlatmak isterim. Genç bir kadın düşünün, iş yerinde herkes ondan bir şey ister. Sunum hazırla, toplantıya gir, dosya toparla. O da hayır diyemediği için her şeyi tabii ki kabul eder. Bir süre sonra o kadar yorgun düşer ki kendi projelerine bile vakit ayıramaz. Patronu da zaten hep burada diyerek onu özel bir değer asla affetmez. Ama bir gün bu kadın sınır koyar, bazı işleri yapmayı reddeder. Ne olur? Başta şaşıran insanlar sonrasında ona daha çok saygı duymaya başlar. Çünkü artık herkes onun vaktinin kıymetli olduğunu anlamıştır.
Toplumsal örnek verelim. Aile içinde de maalesef böyle. Türkiye'de özellikle anneler sürekli fedakar olmak zorunda bırakılır. Ama sınır koyan anne çocukları tarafından daha çok dinlenir. Çünkü her şeyin sınırsızı kıymetsiz olur. Peki siz hiç düşündünüz mü? Neden hayır demek bu kadar zor? Çünkü reddettiğimizde sevilmeyeceğimizi sanıyoruz. Aynen benim gibi. Ben de çocuklarım ne isterse her şeye evet diyorum. Çünkü reddettiğimde sevilmeyeceğimi sanıyorum. Halbuki kendimi bir hiç yapıyormuşum. Carl Jung'un felsefelerini okudukça bunları da öğrenmeye başladım bir baba olarak. Oysa gerçek tam tersiymiş. İnsanlar sınır koyan kişiyi daha güvenilir bulur. Çünkü o kişinin bir duruşu vardır. Carl Jung bireyin kendi benliğini bulabilmesi için önce maskelerden sıyrılması gerektiğini söyler. Herkese evet diyen kişi aslında bir maske takıyordu. O maskeyi çıkardığınızda kendi gerçek benliğinize daha yakınlaşırsınız. Buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Sınır koymak bencillik değildir. Aksine kendini korumaktır. Ve kendini koruyan kişi başkalarına da daha sağlıklı şekilde destek olabilir. Ama bir de işin başka bir boyutu var. Sessizlik ve gizem. Çünkü sınır koymak yalnızca hayır demek değil, bazen hiçbir şey söylememek demektir. Peki sessiz kaldığınızda, ulaşılmaz olduğunuzda neler değişir? Gelin hadi hep birlikte bunlara bakalım. Bir arkadaş grubunda sürekli konuşan, her sırrını paylaşan birini düşünün. Bir de az konuşan, dikkatle dinleyen, kendini hemen açmayan başka birini. Sizce hangisi daha merak uyandırır? Çoğu zaman tabii ki ikinci kişi. Çünkü insanoğlu doğası gereği bilinmeyene çekilir. Mini hikaye. Üniversite yıllarında sınıfta çok sessiz bir öğrenci vardı. Herkes onun hakkında konuşur, merak ederdi. Çünkü kimse onun hayatını tam olarak bilmiyordu. Hatta bazı öğrenciler onunla yakın olmak için ekstra çaba gösterirdi. Sadece sessizliğiyle bile etrafında gizemli bir alan yaratmıştı. Sosyal medyada da böyle. Her gün her şeyi paylaşan hesaplar bir süre sonra sıradanlaşır. Ama az paylaşan, seçici olan kişiler daha çok ilgi çeker. Çünkü merak uyandırırlar. Peki siz hiç düşündünüz mü? Neden gizem çekicidir? Çünkü beynimiz bilinmeyene karşı özel bir dikkat geliştirir. Jung gölge kavramını anlatırken bilinç dışında kalan şey bizi en çok etkiler demişti. Yani karşımızdaki kişi kendinden her şeyi açık etmediğinde bilinç dışımız o boşlukları doldurmak için çaba sarf ediyor. Ve bu da bir cazibe yaratır. Sessizlik bazen en güçlü silahtır. Bir tartışmada hiçbir şey söylememek karşı tarafı en çok zorlayan şeydir. Çünkü o sessizlik kişinin kendi düşünceleriyle yüzleşmesine yol açar. Peki bu ulaşılmazlık soğukluk mudur? Tabii ki hayır. Asıl mesele kendinizi korumak ve değerli kılmaktır. İnsanlar sizin sınırlarınızı ve sessizliğinizi gördükçe size daha fazla saygı duyarlar. Carl Jung gerçek benliği bulma yolculuğunda içe dönüşten bahseder. Sessizlik de işte bu yolculuğun bir kapısıdır. Siz sessizleştikçe aslında kendinizi daha da iyi duymaya başlarsınız. Ve bu içsel güç dış dünyada sizi daha etkileyici kılar. Peki sessizlik ve ulaşılmazlık kişisel cazibenizi arttırıyorsa asıl büyük dönüşüm nerede başlar? İşte burada devreye bireyselleşme giriyor. Şimdi gelin Jung'un en güçlü fikrini birlikte inceleyelim. Carl Jung'un en önemli kavramlarından biri bireyselleşmedir. Yani insanın kendi benliğini keşfetmesi ve başkalarının beklentilerinden özgürleşmesi. Mini hikaye. Bir adam düşünün, yıllarca ailesinin, arkadaşlarının, iş çevresinin beklentilerine göre yaşamış ve avukat olmuş. Çünkü ailesi de öyle istemiş. Evlenmiş çünkü çevresi öyle uygun görmüş. Ama bir gün 40 yaşında fark ediyor. Ben aslında ressam olmak istiyorum. O gün cesaretle her şeyi bırakıyor ve resim yapmaya başlıyor. İnsanlar başta onu eleştiriyor. Hatta yapayalnız bırakıyor. Ama yıllar sonra kendi atölyesini kuruyor ve mutlu oluyor. İşte bu bireyselleşmedir. Bugün pek çok genç sosyal medyada onay peşinde koşuyor. Fotoğraf paylaşıyor, beğeni almayınca üzülüyor. Oysa gerçek özgürlük beğeniye ihtiyaç duymamaktır. İşte bireyselleşme tam olarak budur. Peki siz hiç düşündünüz mü? Hayatınızda kaç kararınızı gerçekten kendiniz aldınız? Kaç tanesini başkalarının beklentilerine göre şekillendirdiniz? Bireyselleşme sürecinde ulaşılmazlık önemli bir rol oynar. Çünkü artık herkese yetişmeye çalışmazsınız. Herkesin onayını almak yerine kendi iç sesinizi dinlersiniz. Bu da sizi hem daha güçlü hem de daha çekici kılar. Jung'un dediği gibi bir ömür boyu ödül kendi benliğini bulmaktır. Siz kendi benliğinizi seçtiğinizde kimsenin oyuncağı olmazsınız. Ve işte asıl özgürlük o zaman başlar. Peki bütün bu anlattıklarımızı toparlarsak hayatımızda nasıl bir dönüşüm bizlere bekler? Gelin kapanış bölümünde bunları özetleyelim.
Bugün sizinle çok önemli bir yolculuğa çıktım. Önce insanların tepkilerimizle nasıl beslendiğini gördük. Ardından sınır koymanın bize nasıl değer kattığını hep beraber keşfettik. Sessizlik ve ulaşılmazlığın cazibesine baktık ve son olarak Jung'un bireyselleşme süreciyle kendimizi seçmenin özgürlüğünü konuştuk. Aslında bütün bu başlıklar tek bir noktada birleşiyor. Kendi hayatının direksiyonuna geçmek. Size her tepki verdiğinizde, her evet dediğinizde, her sırrınızı paylaştığınızda direksiyon başkasının eline geçer. Ama ulaşılmaz olduğunuzda, yani tepkilerinizi kontrol ettiğinizde, sınırlarınızı çizdiğinizde, sessizliğinizi koruduğunuzda ve kendinizi seçtiğinizde direksiyon yeniden sizin elinize geçer. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Ben kimin hayatını yaşıyorum? Kendi hayatımı mı yoksa başkalarının benden beklediği hayatımı? Bu soruya vereceğiniz dürüst cevap dönüşümünüzün başlangıç noktası olacak. Unutmayın, kimse sizin zamanınızı, enerjinizi ve ruhunuzu siz izin vermezseniz tüketemez. Ulaşılmaz olmak insanları küçümsemek olma değil. Kendi özünüzü korumaktır. Çünkü siz değerli olduğunuzda başkaları da size değer vermeyi öğrenir. Eğer bu videodaki fikirler size ilham verdiyse yorumlarda lütfen düşüncelerinizi paylaşın. Sizce hayatınızda en çok hangi noktada ulaşılmaz olmanız gerekiyor? Ve belki de en önemlisi, artık kimin oyuncağı olmayı bırakacaksınız. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Çünkü unutmayın, her biriniz kendi hayatınızın en değerli varlığısınız. Ve gerçek yolculuk başkalarının değil, sizin benliğinizin peşinden gitmekte başlar. Hoşça kalın arkadaşlar.